3'ten 4'e kampına hazır mısın Tonguç evladım benim?
Öğretmenim tatil kampı mı?
Evet, tatil kampı birlikte seninle birlikte biliyorsun. Birinci sınıf bitti, ikinci sınıfta bitti, üçüncü sınıfta bitti. Şimdi dördüncü sınıfa geçiyoruz ve hayallerindeki başarıya giden yolda tatilimizi iyi değerlendireceğiz. 4, 5, 6, 7, 8 bütün sınıflarda Tonguç Akademi her zaman seninle birlikte. Yaz tatili demek sadece dinlenmek demek değildir. Sadece ders çalışmak da değil. Yazın dinleneceğiz, enerjimizi depolayacağız, gezeceğiz.
Ben arkadaşlarımla bisiklete biniyorum öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bisiklete bin, gez, enerjini depola ve aynı zamanda küçük küçük mintoş tekrarlarla 3'ten 4'e hazırlık yaz kampında yeni sınıfına da mükemmel bir şekilde hazırlanmış olacaksın Tonguç'um. Haziran ayı bitti. Temmuz ve Ağustos çok iyi değerlendirelim ve 4. sınıfa geçtiğimizde sınıfımızın en çalışkanları bizler olalım. Yarın kampımız için pasta kesimine bekliyoruz.
Doğum günü pastası mı öğretmenim?
Doğum günü pastası, evet, kampımız doğuyor. Birlikte 3'ten 4'e yaz kampımız için güzel bir şekilde pastamızı dilimleyeceğiz ve yeni senemizde yeni başarılara yelken açacağız Tonguç'um. Bu arada 3'ten 4'e kampımızda 3'ten 4'e hazırlık setini kullanacağız. Setimizin arkasında 4. sınıf yol haritamızı da çizdik. Burada 4. sınıfta bak hazırlık kampımız var. Ara tatiller, yarı yıl tatilleri, birinci dönem, ikinci dönem her birini senin için planladık. Setimizin içerisinde 3'ten 4'e hazırlık kitabımız var. Bu kitap ince mintoş bir kitap. Buradan güzel güzel yaz tatiline sorular çözeceğiz. Bir de 0'dan 4'e konu anlatımlı soru bankası var. Bu kitap da hem yaz tatilinde hem de sene içinde en büyük yardımcı kitabımız olacak. Setini de getirmeyi unutma. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar 3. sınıf bitti. Şimdi artık kaçıncı sınıfız Tonguç'um?
Artık 4. sınıfız öğretmenim.
Mükemmelse Tonguç'um. 4. sınıfta da yepyeni başarılara yelken açacağız. Yeni sınıfınızın kanalına da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz.